Değerli öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız? Güzel çalışıyoruz değil mi? Bırakmıyoruz. Bomba gibi, bomba gibi bir kitap çözüp bu işi bitireceğiz. Videoları izleyeceğiz, konuları öğreneceğiz. Bu işi bitireceğiz dedik. Sakın ola gardını düşünme. Gardını düşürdüğün zaman ben geleyim aklına. Öyle öyle sana yumruk atarken hatırla beni, tamam mı? Hadi. Şimdi neye geldik arkadaşlar? Asal sayılar ve aralarında asallığa geldik. Asal sayılar ve aralarında asallığa geldik. Şimdi bizim için ne kadar önemli bunlar bakalım. Şimdi TYT sınavında asallık kavramı karşımıza gelebilir. Yani sadece asal sayı sorusu değil arkadaşlar. Problemlerin içerisinde, EBOB içerisinde birçok yerde karşımıza çıkacak. Şimdi tanım verilip özel sayı soruları da sorulabilir. Çok sordular. Testimizin içerisinde bol bol böyle sorular da var. O yüzden iyi öğren. Şimdi bu testin içeriğinde arkadaşlar birinci testin 7, 9, 10. soruları. Birinci testin 7, 9, 10. soruları. Orada ben silin kafam gelmiş yine. İkinci testin ise arkadaşlar 4, 5, 8, 10, 11, 12, 13. İkinci testin hemen hemen hepsini çözmüş. Onun dışında da beceri temelli soruların, ÖSYM tarzı beceri temelli soruların sonraki testin alayını çözdük zaten. Hadi hemen başlayalım. Durmadan başlayalım. Haydi. Evet, şimdi birinci sorumuzla gümbür gümbür başlıyoruz. Hazırız değil mi? Hadi güzelce oku soruyu. Diyor ki yukarıda her katında iki dairenin bulunduğu 5 katlı bir apartman ve daire numaraları gösterilmiştir. Vermiş yukarıda. Bu apartmandaki dairelerin bir aylık ödedikleri aidat ücretleri ile aşağıdakiler bilinmektedir. Şimdi aşağıyı güzel anlayacaksın, kafaya yazacaksın, notlarını alacaksın kenara. Hadi bakalım. Diyor ki daire numaraları asal sayı olan dairelerin aidatları birbirlerine eşit. Asal sayı olanları hemen alalım. Ne var burada? Asal 2 var, 3 var, 5 var ve 7 var. Daire numaraları asal olanlar 2, 3, 5, 7. Bunların aidatları birbirlerine neymiş? Eşitmiş. Tamam. Şimdi daire numaraları asal olmayan dairelerinde aidatları birbirlerine eşit. Kalanlar toplam kaç dairem vardı? 10 tane dairem var. 4 tanesi asal. Kalan 6 dairenin de yine aidatları birbirlerine neymiş? Eşitmiş. Tamam. Daire numarası asal sayı olan dairelerin aidatı daire numarası asal olmayan dairelerin iki katıdır. Yani bunların aidatı x liraysa bunların aidatı kaç liraymış? 2x. Bitirdik soruyu. Soru koptu. Şimdi diyor ki herkesin aidatlarını tam ödediği bir ayda toplam 2800 liradır diyor. Toplanan aidat. Şimdi bak, O zaman 4 tane bunlardan var. Her biri 2x lira verdiyse toplam bunlar 8x lira aidat ödemiştir. Kalan 6 daire toplam birer her daire x vereceği için toplam 6x ödemiştir. Yani toplam ödenen aidat bu kadardır. Bunun da 2800 olduğunu söylemiş. Bak asal sayıyla problemi çat diye birleştirdik. Ne geldi? 14x eşittir 2800. Her iki tarafı 14'e böldüğüm zaman x eşittir 200. Tamam. Demek ki bunlar 200 lira vermiş. Bunlar 400 lira vermiş. Bizden kimi istiyor? 5 numaralı. 5 asal sayı olduğu için onunkini istiyor. Evet. 7. sorumuzun cevabı ne oldu arkadaşlar? Edirne olmuş oldu. Hemen geçtik şimdi kaçıncı sorumuza? 9. sorumuza. Test 1'in 9. sorusu. Hadi bakalım okuyalım. Diyor ki A ve B pozitif tam sayı. Aldık cebe bunu, pozitif tam sayı. A üzeri B asal sayı. Şimdi bak A üzeri B ne demek? Şimdi mesela X üzeri N ne demekti? N tane X'in çarpımı demekti değil mi? Şimdi o zaman asal sayı mantığı varsa o zaman bu sayı X, n tane x'in çarpımı asal olabilir mi? Olamaz. O zaman buradaki bu sorudaki verilen A üzeri B'de sonucumuz asal sayıysa B mecbur ne olmak zorunda? 1. Çünkü 2 olursa B 2 tane A'nın çarpımı olur. Asal olma şansı yok. O zaman A sayısı da nasıl bir sayı olmak zorunda şimdi? Asal. Bir kere B'miz kesin 1. A'mız ise nasıl bir sayı? Asal bir sayı. Hadi bakalım şimdi. A neler olabilir yani? 2 olabilir, 3 olabilir, 5 olabilir. Böyle gider B1. Şimdi hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Bakalım hemen. Hemen bakalım. Şimdi A artı B toplamı çifttir. Şimdi bak A'yı 2, B'yi 1 gibi, B zaten 1, 3 olur toplamları her zaman doğru değildir. Ama bundan sonrakiler için doğrudur. Ama kesinlikle doğrudur dediği için bu kesinlikle doğru değildir. B1 ise A ile B'nin çarpımı A'dır. Bu kesinlikle doğrudur. A da asal sayıdır. Bu da doğrudur. Cevabımız Edirne. Tamam mı? Hadi bakalım. Evet. 10. sorumuz. Bak tam sınav tarzında sorular biliyor musun? Böyle çok zor değil, çok da kolay da değil. İşin mantığını bilen çat diye çözecek soruyu. Hadi hemen okuyalım. Aşağıda 4 kare ve 3 tane oktan oluşan bir işlem sistemi gösterilmiştir diyor. Tamam. Şimdi diyor ki okların üzerinde A, B, C sayıları ardışık karelerin içerisinde yazan sayıların arasındaki asal sayı adedini gösteriyor diyor. Bak örnek vermiş şimdi. Diyor ki 2 sayısıyla 4 sayısının arasında asal ne var sadece 3. Kaç tane? Bir tane. 4 ile 5'in arasında asal sayı var mı? Yok. Yani 0 tane. 5 ile 13'ün arasında ne var?
7 ve 11 var. Kaç tane asal sayı var o aralıkta? 2 tane. Mantık bu. İşlemi buna göre işlem sistemi için x artı y artı z toplamının en küçük değerini istiyor. Bir kere 3 ile 11'in arasındaki asal sayıları sayalım. Ne var? 5 var. 7 var. Ne var? Başka da yok değil mi? 5 var. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Başka yok. Yani x sayımız nedir? 2'dir. Şimdi bak 11 ile y sayısının arasında 2 tane asal sayı olacakmış. Şimdi bak 11'den sonra asal sayı ne var? 13 var. Ondan sonra ne var? 17 var. Şimdi x, y, z toplamının en küçük olmasını istiyorsa o zaman buradaki y sayısını hemen ne seçiyorum? 18 seçiyorum. Şimdi 18 ile z sayısının arasında bir tane asal sayı olacakmış. 18'den sonraki ilk asal sayım 19. O zaman z sayısında ne seçiyorum? 20. İşim bitti. Tamam mı? Tamamen bir mantık yürütme sorusu. X'imiz 2, Y'miz 18, Z'miz 20. Topladık, cevabımız 40 yaptı. 10. sorumuzun cevabı da Denizli olmuş oldu. Güzel. Taş gibi. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi test 2'ye geçtik arkadaşlar. Test 2'nin kaçıncı sorusu? 4. sorusu. Bu soru testin neredeyse hep tamamını çözdük. Zaten diğer soruları da yapamadıklarında uygulamadan bakacaksın. Benzerlerini video ders notunda zaten çözdük. Onları da kendin çözeceksin. Hadi bakalım. Devam. Diyor ki soru bize n bir doğal sayı n büyük eşit 3 olmak üzere diyor. Şimdi karenin içerisine n koyulduğunda n'den küçük asal sayıların toplamını alacakmışsın. Dairenin içerisine n koyulduğu zaman n sayısını tam bölen asal sayıların çarpımını alacakmışsın. Mantığını anla. Tamam mı? Burada n'den küçük asal sayıları toplayacaksın. Burada da n sayısını tam bölen asal sayıları çarpacaksın. Tamam. Şimdi 180'i daire içerisine koymuş. O zaman şu 180'i bir asal çarpanlarına ayıralım. 180'i bölen asal sayıları bulalım. Çünkü dairenin içerisine koymuş. 2'ye böldüm 90. 2'ye böldüm 45. 3'e böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Yani bu 180 sayım neye eşit? 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi çarpı 5. O zaman bu 180'i bölen asal sayılar nelerdir? 2, 3, 5. Dairenin içerisine girdiğinde bu asal sayıları ne yap diyordu? Çarp diyordu. Çarptım. 2 çarpı 3 çarpı 5. Artı kutu içerisinde n var. Eşitmiş 47'ye. Şimdi bak atıyorum burasını 15 30 yaptı. 30'u karşıya attım. Kutu içerisinde n sayısı eşittir. Neye eşit oldu arkadaşlar? 30'du değil mi? 17. Şimdi bu ne demekti? N'den küçük asal sayıların toplamı 17'ymiş. Şimdi asal sayılarımız kaçla başlıyor? 2 ile. Bak 2, 3, 5, 7. Bak şimdi bunları toplayınca kaç yapıyor? Yani toplamları 17 olduğuna göre en küçükten 17 yapana, toplamları yapana kadar buldum. Burası ne yaptı bakın? 12, 17. Tamam. O zaman n'den küçük asal sayıların toplamı diyordu ya. O zaman n sayısı 7'den ne olmak zorunda? Büyük. Yani n sayısı 8 olabilir. N sayısı 9 olabilir. 10 olabilir. N sayısı 11 de olabilir. Tamam bak çünkü n'den küçük asal sayıların toplamı 11'den küçük asal sayılar 7 ile başlıyor. Ama n'e 12 dersem 11'de toplaması gerekecek. O zaman n'in 2 olamaz. N'in alabileceği değerler toplamlarını istiyor arkadaşlar. Buradan 19, 19 da buradan. Kaç değer vardır diye soruyormuş. 4 tane. Dördüncü sorumuzun cevabı da Denizli olmuş oldu. Geçtik. Beşinci soru güzel bir soru. Soruda sınavda dedik ki böyle tanım verip o tanım üstünden sorular sorabilirler. Öyle bir soru bu. Hadi bakalım şimdi. Ne diyor bize? En pozitif tam sayı A ve B asal sayı olmak üzere diyor. A sayısı 6n eksi 1, B sayısı da 6n artı 1 şeklinde tanımlanmış. Şeklinde ifade edilebiliyor ise A ve B sayılarına süper ikiz asal sayı denilmiş. Bak A ve B asal olacakmış. A 6'nın katının bir eksiği olacakmış. B de 6'nın katının bir fazlası olacakmış. Bunlara süper ikiz sayılar denilmiş. Buna göre aşağıdaki süper ikiz sayılardan biri olamaz diye soruyor. Şıklardan gideceğiz. Şimdi mesela şu 5 6n eksi 1 kalıbına uyuyor. Eşittir 5. O zaman buradan 6n eşittir 6. N eşittir 1. Şimdi n yerine 1 yazdığımda a'mız 5. B'miz ne oldu? 7. İkisi de asal mı? Asal oldu. Şimdi 13'e bakalım. 13 hangi kalıba uyuyor? 6n artı 1'e uyuyor. 6n artı 1 eşittir 13 diyorum. N eşittir kaç çıkıyor buradan? 2. Şimdi n yerine 2 yazarsam buradan 2 yaz A'da 6 çarpı 2 12. Bak bu 11 yaptı. Bu da zaten 13'tü. Bak yine ikisi de asal oldu. Bu da oldu. 19 hangi kalıba uyuyor yine? 6n artı 1'e. 6n artı 1 eşittir 19. Attım karşıya 6n eşittir 18. N eşittir kaçmış? 3. N yerine 3 yazdığım zaman A sayısı 3 ile 6'yı çarptım 18, birini çıkardım 17. 13'ü ikincide yazdığım zaman 19. Bak yine ikisi de asal oldu. Şimdi 6n artı 1 eşittir 31 diyorum. Tamam mı? 31'e eşitledim. 6n eşittir 30. N eşittir kaç yaptı bu sefer? 5. 5 için oluyorlar mı bakalım. A 5 değerini verdim. 5 ile 6'yı çarptım 30. 1 çıkardım 29. Sonra B için 31 yaptı. Bu da oldu. 47 olmuyormuş demek ki. 47 bir kere hangi kalıbımıza uyuyor? 6n eksi 1'e uyuyor. 6n eksi 1 eşittir 47. 6n eşittir 48.
N eşittir 8'miş. N yerine 8 yazdığım zaman burası zaten 47 yaptı oldu. Burada 8 yazdığım zaman 6 çarpı 8 artı 1 48 49 yapıyor. 49 asal sayı değildir. Son şıkka yerleştirmiş. Hain. İyi hadi bakalım. Geçtik geçtik. Kaça şimdi arkadaşlar? 8. sorumuz. Test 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 2'nin 8. sorusu. Asıl iyi mi? Telefonlarla uğraşmıyoruz değil mi? Hadi bakalım şimdi. A, B, C asal sayılardır. Tamam. C sayısı 27 üzeri 1 bölü B eksi A'ya eşitmiş. A artı B artı C toplamı kaçtır? Şimdi bak. C sayısı asal mıymış? C eşittir 3'ün 3. kuvveti 27 var orada. Üzerinde 1 B eksi A var. Şimdi bir kere 27 sayısı asal değildir. Bunu asal hale getirebilmek için, C'yi asal hale getirebilmek için şu üstündeki 3'ü yok etmem lazım. Tamam mı? Üstündeki 3'ü yok edebilmem için şöyle kırmızı yapalım şurayı. Üstündeki 3'ü yok edebilmek için üstün üstü özelliğini kullanacağız. Yani şuradaki B eksi A sayısının kaça eşit olması lazım? 3. Bunu yakalayan soruyu bitirir. B eksi A 3'tür. B eksi A 3'tür ve üstün üstü kullanılır. Şunlar gider. C sayısı 3'e eşit olmuş olur. Tamam mı? En az diyor zaten, C'yi bulduk. Şimdi B eksi A 3. Yani A, B ve C asal sayılarda aralarındaki fark 3 olan asal sayı arayacaksın şimdi. En az olsun diyorsa A'yı 2, B'yi 5 derim. Çok da yoktur zaten aralarındaki fark 3 olan. Ama en az dediği için 5'e 2 olur. A dediğimiz 2, B dediğimiz 5, C dediğimiz 3. Toplama yapabiliyoruz değil mi? 10. Evet, 8. sorumuzun cevabı Bursa. Oh, hızlı mı gidiyorum ya? Nasıl gidiyoruz? Hızlı gidelim ki hızlı vakit kazanalım. Daha bugün bir sürü test çözeceğiz değil mi? İşimiz çok. Hadi bakalım. Şimdi bu sorumuzda ne diyor? X eşit değil Y. Bunu aldık hemen kenara. Olmak üzere iki basamaklı XY asal olduğunda YX sayısı da asal oluyorsa XY sayısına simetrik asal denir. Bak yine tanım vermiş. Tanım üstünden bir soru soruyor sana. Ne diyor hocam? Ne diyor? XY sayısı diyor. Eğer asalsa diyor. Asalken diyor. YX de asalsa diyor. Bu sayılara simetrik asal deriz diyor. Tamam. Evet, şimdi sorumuz ne diyor? A, B ve C, D simetrik asal sayılar olduğuna göre farkı en çok kaçtır? Yani şunu söylüyor bana. Bu A, B en büyük iki basamaklı simetrik asalı bul diyor. Bir de en küçüğünü bul diyor. Aralarındaki farkı soruyor. Şimdi en büyüğü nedir arkadaşlar? En büyüğü 90'larda olacaktır değil mi? Şimdi şöyle 99'dan geri gelelim. Asal değil kendisi. 98 kendisi asal değil. 97'ye bakalım. 97'ye bakalım. Kendisi asal.
Tersi 79, o da asal. Yani en büyüğü 97 oldu o zaman. Şimdi en küçüğü için onlara bakacağım değil mi? En küçükten başlayalım. 10 zaten tersi olmaz. 11 x y farklı diyordu, almadım. 12 tersi 21 yapar. Bak 12 asal değil zaten. 13'e geldik. Tersi 31. Bakın ikisi de asal oldu. Bu da simetrik asal. O zaman 97 en büyüğü, 13 en küçüğü. Çıkardığım zaman da 84 oldu. Sorumuzun cevabı da Bursa olmuş oldu arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakalım. Geldik şimdi test 2'nin 10. sorusuna. Bunların hepsini çözüyoruz. Şekilde diyor. 30 daireli bir apartmanın zillerinin bulunduğu pano gösterilmiştir. Tamam, şurada panomuz. Tamam mı? 30'da. Şimdi bu zillere rastgele basan bir çocuk bastığı bir zile bir daha basmamak şartıyla en az kaç zile basarsa basılan zil numaralarının biri kesinlikle asal olur. Bak, en şanslı insan şey soruları var ya, bir daha çekme soruları onlar gibi. Şimdi ne var? 1, 2, 3, 30'a kadar var. Şimdi senden ne istediğine dikkat et. Basılan zil numaralarından biri kesinlikle asal olur. Bak kesinlikle diyor. Şimdi benim ilk bastığım asal olmayabilir. İkinci bastığım da asal olmayabilir. Üçüncü bastığım da asal olmayabilir. Peki kaçıncı bastığım kesin asal olur? Yani buradaki şunu yapacaksın sen. Bu aralıkta kaç tane asal sayı var bir ona bir bakacaksın. Sayacağız. Başka yapacak bir şey yok. Ne var? 2 var, 3 var, 5 var, 7 var, 11 var, 13 var, 17, 19, 23, 29, 31, yok ileri gittik. Heh, bu kadar asal var bak. Aldım kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane var değil mi? Şimdi o zaman bu adam ilk bastığında 1'e, sonra bastığında işte 9'a, yani bu asal olmayanların hepsine basmış olabilir önce. Çok şanssızsa hiç asal gelmemiş olabilir ilk basışlarında. Ama işte 10 tane var ya, işte 30 sayının 10'unu çıkar, ilk 20 basışta hiç asala basmamış olabilir. Ama bundan sonraki 21. basışta mecbur neye basacak arkadaşlar? Asal sayıya. Sorumuzun cevabı Ceyhan'dır. Tamam mı? En şanssız olduğunu düşün. Öyle şanssızsın ki basıyorsun basıyorsun asal gelmiyor. Ne oluyor? En sona 10 tane asal kalıyor. İlk bastığın kesin asal olmuş oluyor. Tamam mı? Hadi bakalım. Kaça geldik şimdi? 11. A ve B pozitif tam sayılardır diyor. Bak tanımını aldın. Ve C asalmış. Tamam mı? Önceki testlerde şeyini çözdüm bunu. Sayılı olanını çözdün. Ben teklik çiftlik de var diye aldım bu soruyu. Şimdi olduğuna göre kesinlikle doğrudur diyor. Bak C asal mı? Asal bir sayı 1 ile kendisinin çarpımıdır. Başka bir şey yok. O zaman şuraya bir iki kare farkı yapıyorum. Orayı 2A'nın karesi eksi B'nin karesi gibi düşünüp iki kare farkı yapıyorum. Ne oldu orası? 2A eksi B ile 2A artı B'nin çarpımı eşitmiş C sayısına. Şimdi C asal mıydı? Evet. C o zaman 1 ile C'nin çarpımına eşittir. Şimdi A ve B pozitif tam sayı diyor. Oraya geri döndüm. Şimdi A ve B pozitif tam sayıysa bunlardan hangisi 1, hangisi C sorusunun cevabı şudur. Bak arada eksi olduğu için bu küçük olandır. Bu 1'dir. Bu da C'ye eşittir. Hadi yazalım şimdi. 2A eksi B sayısı neye eşitmiş? 1'e. 2A artı B sayısı da neye eşitmiş? C'ye. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Bakalım şimdi. Bir kere şuradaki 2A sayısı kesin nedir? Çifttir. 2 ile çarpılmış çünkü. B çıkarıldığında tek olduğuna göre B sayısı da kesin nasıl bir sayıdır? Tek. Tamam mı? Şimdi B'nin kesin tek olduğunu buldum. Bak buraya bak, 2A kesin çifttir. B sayısının burada tek olduğunu bulmuştum. Çiftle teki toplarsam C de kesin tektir. Hadi bitirelim şimdi. B tek sayıdır diyor. Evet, B kesin tek sayıdır, onu bulduk. Doğru. A çift sayıdır. Hayır. A hakkında bir yorum yapamıyorum. 2A sayısı çifttir ama A sayısı çift midir tek midir bilemiyorum. C üzeri B. C sayısının tek sayı olduğunu bulmuştuk. B de tek sayı zaten. Pozitif tam sayı bir de x'te. Tek sayı üstü tek sayı tek sayıdır. O zaman bu da doğrudur. 1 ve 3 kesinlikle doğru oldu. 11. sorumuzun cevabı da Denizli olmuş oldu. Tamam mı? Oh. Şöyle bir nefeslenelim mi? Soluk alalım hadi. Evet şimdi arkadaşlar yukarıda yine bir formül vermiş. Bu formüle göre bir şey sormuş. Yukarıdakini anlayan çok basit bir şekilde soruyu çözecek. Hadi okuyalım. A, B, C farklı asal sayılar. Bak tabanda A, B, C dikkat edersen tabanlar asal. P, Q, R sayma sayıları. Yani A sayısını asal çarpanlarına ayır diyor. A sayısından küçük ve A sayısı ile aralarında asal sayma sayıların adedinin bir formülü varmış. Yani diyor ki mesela diyor 180 sayısından küçük 180 ile aralarında asal kaç tane sayı var? Yani bu formülü uygula diyor. Formülü nasıl uyguluyormuşuz? 180'i bir asal çarpanlarına ayırıyormuşuz. Tabanlar asal olacakmış. 2'ye bölüyoruz 90. 2'ye bölüyoruz 45. 3'e bölüyoruz 15. 3'e bölüyoruz 5. Şimdi 80 sayısı neye eşit oldu söyle bana. 2 tane 2 olduğu için 2'nin karesi. 2 tane 3 olduğu için 3'ün karesi. Bir de 5. Tamam. Ayırdık mı? Ayırdık. Bu kalıba soktuk. Formülümüz neymiş? A sayısını yani F180 bana 180 ile aralarında asal sayıların adedini veriyormuş. Nasıl buluyormuşum? 180'i yazıyormuşum buraya. Sonra 1 eksi 1 bölü A. A dediğim ilk asal çarpan 2. Çarpı aynısını B'ye yapıyormuşum. B ikinci asal çarpan 1 eksi 1 bölü 3. Sonra 1 eksi 1 bölü 5. Gerisi işlem. Hadi yapalım şimdi. 180 çarpı 1'den 1 bölü 2'yi çıkardım. 1 bölü 2.
Payda eşitleyip çıkardım 2 bölü 3. Payda eşitleyip çıkardık 4 bölü 5. Bitti işim şimdi. Hadi sadeleştirmelerimizi yapalım, işimiz bitsin. Şimdi şurası ne yapıyor arkadaşlar? 6, 5 ile çarpıyorum. 30 yapıyor. 30 ile 180'i sadeleştiriyorum. 6. Evet, buradan ne geldi? 8. 8 ile 6'yı çarptım. 48. Evet, 12. sorumuzun cevabı Denizli olmuş oldu. Hadi bakalım bu testin son sorusunu da çözelim. İşimizi bitirelim hadi. Şimdi ne diyor bakalım? Yukarıdaki torbada üzerinde 1'den 12'ye kadar sayıların yazılı olduğu toplar vardır. Tamam, 1'den 12'ye kadar toplar var. Bu toplardan her defasında bir top çekilip yandaki kutuya atılıyor diyor. O da tamam. Kutuda biriken toplardan herhangi ikisinin her zaman aralarında asal olduğu durumda kutuda en fazla kaç top vardır diyor. Bak diyor ki kardeşim diyor senin sayıların var diyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Buradan diyor top çek at diyor. Ama diyor attığın zaman diyor bunun içerisindeki oluşan herhangi ikisi her şekilde aralarında asal olsun diyor. Tamam. O zaman asal sayılar bir kere aralarında asaldır. Önce bütün asal sayıları atarım bir. Yani bunun içerisine 2'yi, 3'ü, 5'i, 7'yi ve 11'i kesin atarım. Tamam mı? Bunları kesin atarım. Bak her seçtiğim aralarında asal şu anda. Sonra ne yaparım arkadaşlar? 1 ile bütün sayılar aralarında asaldı. Hemen 1'i de atarım. Bak 1'i attım, 3'ü attım, 5'i attım, 7'yi attım, 11'i attım. Şimdi bak bundan sonra ne atabilirim? 4 atarsam 2 ile aralarında asal olmaz. 8 atarsam olmaz. 9 atarsam 3 ile olmaz. 10 atarsam olmaz. Yani bundan sonra ne atarsak atalım aralarında asallık durumu bozulacak. Her zaman aralarında asal olduğu kutuda en fazla kaç top vardır? İşte şu kadardır arkadaşlar. Sorumuzun cevabı 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, 13. sorumuzun cevabı da Bursa olmuş oldu. Evet arkadaşlar, asallık ve aralarında asallığın ilk iki testinin böyle güzel güzel sorularından seçip çözdüm. Bundan sonraki testimizde 9 tane ÖSYM tarzı beceri temelli sorular var. Hepsini dinle. Güzel sorular. Kendine de iyi bak. Görüşmek üzere.